Manisa bölgesinde bu konuyla ilgili haberler duydunuz. Aynı sıkıntı bölgemizde de var. Bu sıkıntının her bağda aynı şekilde cereyan etmedi. Bazı bağlarda kalite kaybıyla sınırlıyken, yani %10'u geçmezken bazı bağlarda şu gördüğünüz şekilde %90'lara, %100'lere varan, yani bu üzümden bir şey olmaz arkadaşlar bu saatten sonra, bu kuruduktan sonra güneş yanığı, Allah takdir ilahi diyelim ama elimiz kolumuz bağlı oturmayacağız elbette. Temel talebimiz güneş yanığı konusunun da TARSİM kapsamına alınması, sigorta kapsamına alınması. Bunu istiyoruz. Ciddi anlamda hasar gören bağlarda bu arkadaş bu üzümü satarak borcunu ödeyemez arkadaşlar. Yani tek tek tespit edilmesi ve hasara uğrayan çiftçilerin ürünleri hasara uğrayan çiftçilerin kredi borçlarının ertelenmesini istiyoruz. Bölmekaya, Doğanköy, Oğuz, Yenice ve kısmen de Mahmutlu köylerinde yetişiyor, mahallemizde yetişiyor üzüm. Burada toplam ekili alan sayısı 35 bin dekar, yani dönümden oluşuyor. Ve yaklaşık 150 bin ton civarında bir üzüm, çekirdeksiz üzüm üretimi söz konusu. Ağırlıklı olarak bu ürün var. Ve TÜRKİYE'NİN İLK TURFANDA çekirdeksiz üzümü bu ovada yetişiyor. Yani özel bir önemi var. Ama iklim dengesizlikleri, hava durumundaki bu değişiklikler gördüğünüz gibi sorunlar oluşturuyor. Dolu, donda yaşanan sıkıntının benzeri yaşanıyor aslında burada.
Bunun içine gün yanığı ve yağmur teminatının eklenmesini istiyoruz. Geçen sene yağmur yağdı. İlk yağmurlar hava kirliliğinden dolayı işte bir asit şeklinde geliyor. O yağmur bizim olgunlaşan, bundan sonra olgunlaşan sofralığı hazır üzümümüzü çatlatıyor. Biz burada da örtü bizim için bir alternatif olacak. Dönüyoruz. Gün yanığı kapsamının alınmasını istiyoruz. Gün yanığı da Tarsim'e alındığı takdirde biz yine hasarımızı karşılayacağız. Bunlar bizim Tarsim'in desteklerinin içinde yok. Olmadığı takdirde bu sefer sadece dolu ve don oluyor. Dolu ve don olmadığı zaman ama bu üzüm yine hasar içinde kalmış oluyor. Yani biz bir de üretimimizi yaparken bizim Buldan Ovası dediğimiz Yenicekent Ovası komplesi çekirdeksiz, sultani çekirdeksiz üzüm ama sofralık ve ihracatlık tarzında yetiştirme yapıyor. Yani bir Alaşehir bölgesinin bazı bölümleri gibi kurutmaya dayalı değil. Yani bu İhracata dayalı üzüm dediğimiz zaman içinde bulunduğumuz mevcut pazarda da iyi tarım uygulamasından, kalıntısız ilacından, yani merdiven altı ilaçları hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Bu da bizim maliyetlerimizi artırıyor. Biz bu kapsamda bir örtü olduğu zaman yağmurdan, doludan, gün yanığından ve eş zamanlı dondan da kendimizi koruyacağız. Çünkü don yukarıdan gelen bir afet bizim için de. Bu olduğu takdirde Tarsim'in cebinden çıkan para, devletin cebinden çıkan külfiyet de bizim nazarımızda azalacak. Yani ne çiftçinin cebinden bu sigortayı yaptırmak için bu kadar bir külfiyet çıkacak, ne de devletin cebinden bunu sübvanse edebilmesi için bu kadar bir maliyet çıkacak. Aslında kalıcı çözümle gideceğiz yani günlük çözümle değil, biz kalıcı çözüm istiyoruz.